Ateş mi diyorsun? Tamam. Ya yok yok, ben zaten hatta ben Muharrem abinin dediğini de ayarladım. Olmamış problem yok.
Kurula.
Bizim yaptığımız iş ortada da hani şimdi ben
Biz dermatologlar kalıp beyaz sabunları tercih ediyoruz. Sıvı, renkli, kokulu sabunları istemiyoruz. Çünkü bir ürün sıvılaştırıldığı zaman içine ve renk katıldığı zaman içine kimyasal maddeler, koku da aynı şekilde kimyasal bir maddedir, eklenmiş oluyor. O yüzden biz atalarımızın kullandığı, anneannelerimizin kullandığı beyaz kalıp sabunları tercih ediyoruz. Ama sık sabunla yıkamak, ister beyaz kalıp sabunla yıkayalım ya da dezenfektan kullanalım ya da kolonya kullanalım, arkasında mutlaka derimizi kurutacaktır. Bu nedenle biz diyoruz ki mutlaka dezenfektan, sabun, bu hijyenik tedbirleri bu dönemde uymamız lazım. Sağlık Bakanlığı'nın tedbirlerini bu anlamda çok destekliyoruz. Ama diyoruz ki ek olarak sadece bunları kullandıktan sonra ellerinizi nemlendirin. Ellerimizi nemlendirmezsek günde 8-10 kez elimizi yıkadığımızı düşünün. Hatta ben bu dönemde 15-20 kez insanların ellerini yıkadığını düşünüyorum. Rakam çok daha arttı. Her seferinde elimiz kuruyacaktır. Kuruyan deri önce kurur, sonra çatlar, kızarır, çatlar ve egzama tablosuna yol açar. Bu egzamalar ayrıca iltihaplanabilir. Bu durumda da hastanelere koşmak zorunda kalır hastalarımız. Halbuki biz istiyoruz ki böyle acil bir dönemde insanlar gerekmediği durumlarda evlerinde otursunlar, hastanelere gitmesinler. Ne kendileri evden çıksınlar ne de hastaneleri meşgul etsinler. Öyle istiyoruz. O yüzden egzamayı kuruma aşamasında bol nemlendiriciyle durdurabilirsek ileri aşamalara geçmeden onlar da dermatoloji polikliniklerine başvurmak zorunda kalmazlar. Evet, ev ortamında su ve sabun yeterli. Yemeklerden önce, tuvaletten sonra her zamanki gibi ellerimizi yıkamalıyız. Ama mesela dışarıdan geldik, markete gittik, kalabalık bir yere girdik. Herkes evde çalışma lüksüne sahip değil. Kalabalık ortamlarda çalışmak zorunda kalabilir. O zaman dezenfektan kullanımı özellikle el yıkamadığımız durumlarda çok büyük önem kazanıyor. Kesinlikle merdiven altı ürünlere rağbet etmeyelim. Çok fazla ürün çıktı son zamanda bu manada. Markalı ürünleri tercih edelim. Mümkünse de eczaneden satın alalım. Bunun çok bir sıklığı yok. İhtiyaç oldukça. Dediğim gibi mesela dışarıya gittik, dışarıdan dönerken, alışveriş merkezine gittik, alışveriş merkezinden dönerken, markete gittik, marketten dönerken. Yani kalabalık bir ortama girdiğimizde ellerimizi dezenfekte etmemiz şart. Bir de bence dışarıdan eve girerken muhakkak bir kez dezenfektan kullanmak lazım. Çamaşır suyu konusunda bir uyarıda bulunmak isterim müsaade ederseniz. Bizim hanımlarımız çamaşır suyunu çok severler ve çoğu zaman da çamaşır suyuna ellerini direkt temas ettirirler. Lütfen eldiven kullansınlar. Diyebilirler bazı hanımlar eldiven beni kaşındırıyor ve şey yapıyor, tahriş ediyor. Doğru, lateks yani lastik alerjisi olanlar olabilir. Onlar içi pamuklu eldiven kullanacaklar.
Yani içi pamuklu eldivenler pahalı diyebilirler. O zaman da kendileri eldivenin içine bir pamuklu astar dikebilirler. Hanımlarımız bu konuda çok beceriklidirler. Onlara güveniyoruz.
Ya da diğerlerini kullanırken.
Yani bulaşık deterjanı içinde tabii ki yani deterjan kullanımında biz muhakkak eldiven tavsiye ediyoruz ama son dönemde çamaşır suyu çok fazla kullanılıyor. Korona nedeniyle çok fazla hijyen sağlamaya çalışıyoruz evlerde. O yüzden eldiveni de vurgulamak istedim. Mutlaka eldiven kullansınlar. Çok tahriş edicidir çamaşır suyu.
Şimdi ben Hakkı'ya dese ki Arzu niye Hakkı'yı ara dedin dedim ama aramadı derse ne diyeceğiz?